Herkese merhaba. Öncelikle bu programa katılma şansını bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan direkt sorulara geçeceğim. Ben Dilan, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde PDR okuyorum. 22 yaşındayım ve 15 senedir protez kullanıyorum. Protez kullanmaya başlama sürecimi, yani hayatımın ilk 5 senesini anlatayım birazcık size isterseniz. Doğduğumda sol bacağımda bir anomali varmış ve ailem yaklaşık 5 yıl boyunca doktor doktor gezdikleri ve buna bir çözüm aradıkları halde ne yazık ki tek çözüm protezimi kestirmek olmuş. Bacağımı kestirmek olmuş. Çünkü diz kapağım yokmuş, aşağıda bir kemiğim yokmuş, hangisi hiçbir fikrim yok şu an. Topuk yokmuş, bacağım el gibi ilerliyormuş falan falan gibi bir sürü tıbbi detay. Sonuç olarak kestirmişler çünkü okula başlayacakmışım ve yürüyemiyormuşum. Yani o zamandan bu zamana hayatımda ilk kez olduğu ve her zaman olacağı gibi protez kullanarak yürüyorum. Bu kadar kendimle ilgili söyleyeceklerim. Şarkı söylemeyi severim, dans etmeyi severim. Instagram'da işte birkaç, bu aralar biraz boşlamış olsam da engellilikle ilgili ya da psikolojiyle ilgili şeyler paylaşmayı seviyorum. YouTube kanalım var. YouTube kanalımda bol bol kendi hayatımı ve engelliliğe ve psikolojiye ve yaşadığım şeylere dair bir şeyler anlatıyorum. <clears throat> Sosyal hayatım özellikle hayatımın ilk 5 senesinde zaten yoktu. O yüzden arkadaşlık kurmakta biraz kötüydüm. Bir de ne yazık ki çocuklarımızı yeterince eğitmediğimiz için çocuklar engellilik nedir? Engelli olan insan, yani engelli olan bir çocuk gördüğünde nasıl davranmaları gerekir? Bunlar hakkında bir bilgiye sahip değiller ve engelli bir çocuk onlar için korkulacak ya da hiçbir şey yapamayacak, onlarla oynayamayacak birisi. Bu yüzden evet birazcık zorlanıyordum oyunlara alınma konusunda falan ve kendimi geriye çekmeye başlıyordum <clears throat> bir noktaya kadar. Sonrasındaysa bütün oyunları kendime uyarlamaya başladım. Çünkü oyun oynamadan geçen bir çocukluk yaşamak istemiyordum. Ama yine de sosyal ilişkilerim hiçbir zaman 10 üzerinden 10 denecek kadar parlak değildi. Çünkü çok uzun süre sosyal ilişki kurmadan televizyon izleyerek yaşamıştım ve sonrasında da bilmiyordum açıkçası nasıl arkadaşlık kuracağımı. Psikolojik durumum özellikle ergenlik yıllarımda biraz kötü etkilendi ama bunu da direkt engelliliğime ya da protezime bağlamıyorum. Ne yazık ki özellikle ergenlik yıllarında çocuklar birazcık daha doğrusu ergenler birazcık şey oluyorlar, dış görünüşlerine odaklanıyorlar, kendilerini güzel bulmak, güzel olmak onlar için çok önemli oluyor ve benim için her zaman şöyleydi o zamanlar. Hani ben engelliyim, zaten eksiğim, onlardan bir eksim var. İstesem de onlar kadar güzel olmaz benden diyordum. Sonradan bunun ne kadar yanlış bir düşünce olduğunu anlasam da bir süre gerçekten böyle düşünmeye ve böyle hissetmeye devam ettim. Çünkü çocukluğunuzda da alınmıyorsunuz oyunlara ve zaten direkt sizin zihninize işlenen şey, yani ben onlardan eksiğim, ben onlardan farklıyım, ben onlar gibi değilim oluyor. Ve bu ergenlikte sadece daha da belirginleşiyor ve daha da yoğun hissetmeye başlıyorsunuz. Bu yüzden sosyal anksiyete, normal anksiyete ve depresyon hastalıkları geçmişim oldu ne yazık ki. Şu an aştım çoğunu. Aştım diyemem de aşmaya yakınım diyebilirim belki. Hatta o yüzden en çok PDR seçtim zaten. Çok iyi etkilediği zamanlarda oldu ama. Yani psikolojik olarak bir kere savaşmayla yaşamaya çok alışkınsınız. Gerek insanlarla, gerek hayatla, gerek işte başınıza çıkan zorluklarla karşılaştığınız her şeyle savaşıyorsunuz sürekli ve bu sizi birazcık daha savaşçı bir yapıya itiyor ve bu yüzden daha aslında hayata ve zorluklarına hazırlıklı oluyorsunuz. Hani vız gelir tırıs gider falan. Tabii ki öyle bir şey yok ama daha hazırlıklı oluyorsunuz diyebilirim. En azından engelliliğin bana kattığı bir şey buydu. Birçok konuşmaya katıldım. Bu süreç şöyle başladı. Ben bunu 3 sene önce artık dedim ki ben bir sürü şey yaşadım ve çoğu da hani bana yaşatıldı. Sadece protezim olduğu için yaşamadım ben bunları ve ben buna bir dur demek istiyorum artık. Nasıl dur diyeceğimi bilmiyordum ama çocukluğumdan beri en çok istediğim şey sadece engelli insanlara değil, ötekileştirilen bütün insanlara ya bak yalnız değilsin, bak ben varım. Ben de senin yaşadıklarını yaşadım. Alnımın akıyla çıktım. Sen de bugünleri aşacaksın diyebilmekti ve bunu yapmak için bir yol ararken YouTube hesabı açmaya karar verdim. Aynı şekilde Twitter'da da sürekli yazıyordum ama işte engellilik üzerine ya da karşıma çıkanlar üzerine. Bir gün işte tweetlerimden birisi birazcık fazla ses getirdi. Yaptığım eleştirilerden birisi ve bunun sonucu olarak YouTube kanalım çok değil, 10.000 kişi falan gibi bir kitleye ulaştı.
Sonucunda da birkaç tane konuşmaya katıldım. Böyle aldığım geri bildirimleri sorarsanız çok fazla iyi geri bildirim aldım. Çünkü engelli insanlar özellikle rol model mi denir? Ya da karşılarında işte tek başıma yaşıyorum ya da üniversiteye gidiyorum. İşte kedim var, köpeğim var. Bu durumu kendime pek engel olarak almıyorum, almayı da reddediyorum ve <clears throat> bu yüzden birazcık galiba hani bakın ben de varım diyebildim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, umarım diyebilmişimdir en azından. Çünkü en çok istediğim şey bu. Ve onlar da gerçekten gelip dertleşen oldu, gelip benimle konuşan oldu, nasıl bunlarla baş edebilirim diyen oldu. Sürecimi onlarla paylaşarak, onlarla konuşarak çok daha iyi ilerleme kaydettik. Evet, çok güçlüsün, işte mükemmelsin diye geri bildirimler de aldım ama engelli olmayı güçle bağdaştırmıyorum. Yani benim güç kazandığım nokta belki insanların tavırları ya da bize yaşatılan zor durumlar olabilir ama kesinlikle bacağımın olmaması zor bir durum ya da baş etmesi güç bir durum değil yerine ve zamanına göre. Tabii ki dünyanın en kolay şeyi engelli olmak diyemeyeceğim ama şeyi söylemeye çalışıyorum. En zorlandığım kısım insanların bana yaşattıkları. Bacağımın olmamasından ziyade. Ki geri bildirimlerden de bunlar hakkında birazcık örnek aldım. Özellikle olumsuz olanlarda. İnsanlar bacağımla reklam yapmaya çalıştığımı ya da işte engelliliğimi kullandığımı falan düşündüler. Çünkü sanıyorlar ki sanırım çok iyi ve çok güzel şeyler yaşıyoruz ve hiçbir şey zor değil. Bizi hiçbir şey zorlamıyor ve bununla o yüzden reklam yapabiliriz. O kadar hani kolay ki her şey çünkü. Ama öyle değil. Ben açıkçası etrafımda böyle birisi olmadığı için, böyle bir rol modelim olmadığı için zorlandım. Çocukken ve ergenken çok zorlandım. Kendimi farklı hissettim. Öteki hissettim. Gerçekten hissettim ve birinin göz önünde olup da işte bakın engelli olmak o kadar kötü bir şey değil ve öteki falan değilsiniz. Sadece bazı şeyleri başkaları gibi değil, kendi sınırlarınız içinde kendinize göre yapıyorsunuz ama yapıyorsunuz, yapamayacağınız hiçbir şey yok demesini çok isterdim ve başka çocukların bunu yaşamasını istemiyorum. O yüzden de söylüyorum ve muhtemelen söylemeye devam edeceğim.
Bundan 2 sene önce çok istediğim protezim yenilendi. Yani daha iyi, daha güzel bir proteze geçiş yaptım. Ve dönüm noktası dediğim bir an o zaman olabilir. Çünkü yaklaşık 5 sene zaten önce 18 yaşımı doldurmayı, sonra da protezimle 5 senenin dolmuş olmasını beklemem gerekiyordu ki o yeni ve daha iyi olan proteze kavuşabileyim ve o kadar uzun süredir beklediğiniz bir şeye kavuşmak gerçekten sizin için dönüm noktası niteliğinde olabiliyor ve benim için de öyleydi. Bilmiyorum. Oydu galiba. Onu söyleyebilirim. YouTube kanalı açtığım zaman yine dönüm noktalarından biriydi. Çünkü benim için kendimi kırmaktı. Çünkü çok korkuyordum YouTube kanalı açmaktan, insanların karşısında konuşmaktan ya da insanlara fikirlerimi söylemekten. Diyecek neyin var senin? Ne konuşuyorsun? Boş yapma falan derler gibi hissediyordum ama böyle olmadığı için de memnunum açıkçası. Öncelikle engeller yalnızca 3 Aralık Engeller Günü'nde değil, yılın 365 gününde varlar ve dünyada inanın çok fazlalar. Özellikle ülkemizde engellilerin eğitim olanaklarına ulaşmaları ve eğitim görmeleri zor. Engellilere karşı ön yargılar hala tam olarak kırılabilmiş değil ve hiçbir şey yapılamıyor ya da onların hiçbir şey yapamayacağını, hiçbir şey başaramayacaklarına inanıyorlar. Ve size sadece söylemek istediğim şey şu. Evet, engelliler belki sizin hayatta karşılaştığınız zorluklardan daha farklı zorluklar yaşıyor olabilirler. Daha size göre zor şey yaşıyor olabilirler ama bu onlara acımanız için bir neden değil. Aslında tam aksine onlara tam da bu yüzden bize demeliyim belki de hatta saygı duymanız gerekiyor. Ayrıca engelli olmak sadece fiziksel ya da zihinsel bir engelin olmasıyla alakalı bir durum değil. Hangimizin hayatında yapamadığı şeyler yok. İmkanlarımızın el vermediği şeyler yok. Bakın işte siz de bir engelli oldunuz bile aslında. Yani bu yüzden sadece söylemek istediğim şey, eğer çevrenizde bir engelli varsa lütfen ona acımak yerine ya da ona ne kadar zorluk yaşamışsın vah vah demek yerine sadece onun yanında olun ve ona güvenin. Çünkü engelliler olarak biz istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Belki engelli olmayan insanlar kadar değil. Belki onlar gibi değil. Onlar kadar yanlış oldu. Onlar gibi değil ama yine de istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Ve siz de hayatınızdaki engelleri bir bir kırabilirsiniz. Hayatınızdaki engellerden birini de özellikle engellilere karşı olan ön yargılarınızı kaldırarak kırabilirsiniz. Söylemek istediğim başka bir şey yok.
Bu kadar benim söyleyeceklerim. Tekrar beni dinlediğiniz için buraya kadar ve bu röportaja olanak sunduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum ve herkese çok iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.